beş yüz bin liramızı para ağacına gönderdik ve rahatladık. Biraz heyecanımız gitti. Üç kutu açtık. Bir mavi, bir e, sarı, bir kırmızı. Ortalardayız. Ancak iki yüz elli bin lirayı sapan oyunuyla beş yüz bin yaptık. Rahatladık.
Rahatladık.
Evet.
Şimdi acık sohbet edelim.
Edelim.
Edelim İlker Bey, söyle.
Söyleyeyim.
<laughs>
Valla sen söyle abi, nasıl tanıştınız?
Ben şöyle tanıştım, bir macera ağacı gibi tanıştım da. İstanbul'da yaşarken, bekarken memlekete askerlik sülüsüm geldi, onu almaya gidiyordum. Bir baktım e, hanım o zaman on altı mı, on altı yaşlarında, on beş yaşında pardon, e, duvarın dibinde ağlıyordu. Ben tanımıyorum ama amcamın kızı olduğunu da bilmiyorum. Oradan geçerken ablamlar da onların evin öbür tarafında. Dedim ki şu kız neye ağlıyor dedim. Çağır da dedim. Bakkaldan bir şeyler aldırayım hem dedim. İstanbul'dan geldik ya. İstanbul'da çalışıyoruz ya. Ondan sonra...
Kunduza bak.
<laughs>
Bir dakika ama bu hikaye esnasında Bayram abinin nasıl olduğunu sizinle paylaşmak isterim. Nasıl biliyor musunuz? İki dirhem bir çekirdek tabanca gibi kendisi. O bak. Bak.
İşte böyle.
Az önceki nişan almalarından anlamalıydık. Büyük komando işte askere gittiğine göre bu olay bundan üç ay önce filan.
Evet.
Tamam. Duvar dibinde ağlıyor.
Ağlıyor. Ablama dedim ki şunu çağır da dedim bir tanışalım. Kimin kızı? Dedi ki amcan kızı. Tamam dedim. Şimdi bu da geldi. Dedim ki cici kız dedim niye ağlıyorsun dedim. Yanaklarını sıktım.
Ne kız?
Cici kız.
Cici kız.
Niye ağlıyorsun dedim. Yanaklarını sıktım.
Bir dakika. Bayram kunduzuna bak sen. Cici kız mici kız. Oo.
Ondan sonra e, bu geldi, yanağını sıktım tabii. Çıkarttım, para verdim. Git dedim bakkaldan. E, bana dedim o zaman içiyordum. Şimdi içmiyorum, bıraktık tabii evlendikten sonra.
O zaman çok kötü şeyler. Evet.
Ee, ondan sonra evlendikten sonra bıraktı bana. Para verdim git al dedim. Artı dedim kendine de ciklet al dedim böyle. Yanağını yine sıktım. Gelmiş paranın üstünü bana geri veriyor. Dedim o senin olsun cici kız dedim. Bir daha sıktım, öyle tanıştık.
Git sakız al dedi. <laughs>
Ondan sonra Ondan sonra tanıştık. Ablama söyledim. O da görücü usulüyle bizi tanıştırdı babası gille falan. Oradan işi bağladı.
Sonra dedin ki cici kız askere gidip geliyorum beni bekle diye.
Bir çiğnem sakız sakar.
Bir çiğnem sakıza da kandırdım.
O sıralarda kaç yaşındaydın abla?
on beş.
Peki şundan önce mi sonra mı?
on iki yaşındayım.
El ele fotoğraf o zaman. Kızlar da bir ara düğünlerde dans ediyor değil mi karşılıklı?
Evet. <laughs>
İki kız kalkar böyle dans eder.
Evet.
Allah'ım.
Çok sevdiğim bir arkadaştı Melek. Selamlar buradan.
Vay, vesileyle onu da almış olduk.
Ya evet.
Melek Hanım'a da sevgiler, saygılar.
Ankara'da oturuyor kendisi.
Bayram abinin ilk koku fotoğrafını görebilir miyim? Aynı.
Akrabayız. Aynı kan.
Hayır seninle aynı. Sensin ya o manada söylüyorum.
Orada biraz saçım var İlker Bey.
Süper. Şimdi güler yüzlü fotoğrafı görebilir miyim?
İlker Bey.
Evet. Ya vallahi hayat bu.
Değil mi abi?
Hayat güler yüz, tatlı dil.
En güzeli İlker Bey.
Sevgi, barış, kardeşlik, aşk ki ee, Bayram abi aşkını çok iyi ifade edebilen bir abimiz.
Evet, evet.
Her erkeğe nasip olmaz. Aslında her kadına nasip olmaz.
Teşekkür.
Ee, aşkını bu kadar rahat ifade edebilen bir eş.
Teşekkürler.
Mesela an geliyor Bayram abi ablama şarkılar yazıyor. Ve e, o kadar sözlere, o kadar sahneye hakim ki. Büyük bir sahne kabiliyeti var. Hani mikrofon eline çok yakışıyor. Ee, hani mikrofon vücudunun bir parçası gibi. Bakınız, biz tekrar abimle ablamı davet ettiğimizde ablama yazdığı bir şarkıyı bizimle paylaşmıştı. Onu göstereceğiz şimdi. Mikrofon hakimiyetine bir bakar mısınız? Parçayı görelim.
Sana bakma demiştim, kapat şu perdeleri.
Ay ben gidiyorum oraya.
Her gün düşünseydin, severdin sen beni. Bana her gün acılar veriyordun sevgilim.
Bak kablonun boşunu alıyor arada bak.
Yeter misin diye ben yoruldum sevgilim. Uzaktan baktın bana, duyamadım sesini. Uzaktan baktın bana, duyamadım sesini. Yaklaştım göremedim, kokladım nefesini. Yaklaştım Göremedim, kokladım nefesini, bakışları sözleri, bakıyor da bana, gözleri yaşlı doldu, sordum yan yok bana.
Bakınız, tekniğini fark ettiniz değil mi? Ve söylerken arada kablonun boşunu alıyor. Duyamadım sesini. Gel artık. Gülmeyin, bir dakika. Siz zannediyor musunuz ki sadece Türkçe şarkı söylüyor? Yabancı bir dilde de şarkı söylüyor. Altını çiziyorum. Dil yabancı. Hangi dil olduğunu bilmiyoruz ama hepimize yabancı bir dil. Güftesi kendisine ait. Görelim.
Orada mı yabancı söyledim ben?
Damlaya çektin yolladın ya.
Ana. Allah. Sürpriz oldu ha. Ne bileyim Damla'ya öyle.
Ve mikrofonu da değiştirdi, gördünüz mü? He just said stay, he just said stay.
Just the free. I just the friend Fabre, Regus the friend hey, next person, next person, I just stand I just the friend Fabre, Regus the friend Fabre, I just this limonik limonik lo.
Sevgili seyirciler, sevgili seyirciler, bu şarkının çevirisi için ee, seninle ana dili İngiliz...
İngiliz.
Ne diyor bu şarkıda Bayram abi?
Ben anlamadım Bayram abi.
Sen İngilizce bilmiyor musun?
Biliyorum tabii ama o dil bilmiyor.
Pardon.
Kuş değil.
Bilmiyor.
Daha söyle.
Abi helal olsun.
Yarısı İngilizce, yarısı Fransızca karışık söyleyin.
İngilizce, Fransızca karışık.
Karışık söyleyin.
Sessizlik.
Bence de.
O da karışık ama yine anlamazlar.
Dinleyelim abi.
One, two, three, four, five, six, seven, bir ay. Yes, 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 goodbye, yes, goodbye, yes, I. How are you, good morning? Do, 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 do you want tea? Gracias, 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 yes.
Daha da var. Var mısınız? Gel bir sarılayım İlker abi.
Var mısınız yok musunuz?